Can Yücel'e ait bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Tamlayan eki almış kişi zamiri kullanılmıştır. Şimdi tamlayan eki dediğimiz ek ın ekidir. Bu ek belirtili isim tamlamalarında karşımıza çıkar. İsimlere sorulacak kimin veya neyin sorusu belirtili isim tamlamasını buldurur. İsim tamlaması bulmak için soru yöneltilen sözcüğe tamlanan, bu sorunun yanıtı olan sözcüğe ise tamlayan denir. Belirtili isim tamlamalarında tamlayan ın dediğimiz ilgi hali ekini alır arkadaşlar. Tamlanan ise iyelik ekini yani iyelik zamirini alır. Şimdi ilk dizede geçen benim istediğim söz öbeği yani ifadesi belirtili isim tamlaması formundadır. Hemen sorumu soruyorum. İstediğim kimin? Benim. Soru sorduğum sözcük tamlanan, bu sorunun yanıtı olan sözcük ise tamlayan. Buradaki ben sözcüğü birinci teklik kişi zamiridir. Şimdi Türkçe'de tamlayan ekimiz ın, in, un, ün ekidir. Ancak ben ve biz zamirleri belirtili isim tamlamalarında tamlayan olduğunda bunlar bu eki im şeklinde alır. Burada olduğu gibi burada bir isim tamlaması var. Bunun tamlayanı bir kişi zamiri ve bu kişi zamiri tamlayan ekini ın şeklinde değil im şeklinde almış. Dolayısıyla buradaki açıklamanın karşılığını bulduk. A seçeneğini geçtik arkadaşlar. Belgisiz zamir sıfat tamlamasının tamlananı görevinde kullanılmıştır. Şimdi ilk dizede geçen şey sözcüğü daima belgisiz zamir görevinde kullanılan bir sözcüktür. Zamirler de tıpkı isimler gibi sıfatlar tarafından nitelenebilir veya belirtilebilir. Nasıl şey, başka türlü şey. Zamirlere sorulacak nasıl sorusu da yine niteleme sıfatlarını buldurur. Kaç şey, bir şey, bu da belirtme sıfatı. Şimdi burada bir belgisiz zamirimiz var. Bu zamirimizin önünde hem niteleme sıfatı hem de belirtme sıfatı var. Yani burada bir sıfat tamlaması var. Sıfat tamlamalarında sıfatlar tamlayan, isimler veya zamirler tamlanan olur. Gördüğünüz gibi bu sıfat tamlamasının tamlananı aynı zamanda bir belgisiz zamir. Dolayısıyla B seçeneğinde geçtik. Belirtme hali eki almış işaret zamiri vardır. Şimdi belirtme hali eki dediğimiz ek I, I, U, Ü ekidir. Arkadaşlar bu ekin belirtme hali eki olduğunu ispatlamanın bir yolu var. Şimdi cümlelerde geçen fiillere ya da arkadaşlar fiillere benzeyen sözcüklere yani fiilimsilere şu sorulardan birini yöneltelim. Neyi, Kimi, nereyi? Şimdi cümlede geçen fiillere ya da fiilimsilere neyi, kimi, nereyi sorularından birini yönelttiğimizde I, I, U, Ü ekini almış sözcük bu sorunun yanıtı olursa bu sözcükteki I, I, U, Ü ekine ismin belirtme hali eki denir arkadaşlar. Ve bu ek karşımıza ya I, I, U, Ü ya da arkadaşlar Y, Y, U, Ü şeklinde, yani Y ünsüzünde yanına alarak çıkar. Şimdi üçüncü dizede geçen burası sözcüğü bir işaret zamiridir. Çünkü işaret sözcüğü burada çekim eki almıştır. Çekim eki alan işaret sözcükleri işaret zamiri olur. Şimdi dediğimiz gibi belirtme hali eki I, I, U, Ü veya Y'li şekilde karşımıza çıkar. Burada S şeklinde bir ek var. Arkadaşlar isim soylu sözcüklere gelen S, Si, Su, Sü eki daima iyelik ekidir. Buradaki I kesinlikle iyelik ekidir. S de kaynaştırma ünsüzüdür. Yani ismin belirtme hali asla S şeklinde karşımıza çıkmaz. Dolayısıyla burada bir hata var. Bizim cevabımız C seçeneği olur. Diğer seçeneklere bakalım. Kalma hali eki almış soru zamiri kullanılmıştır. Şimdi cümlede, daha doğrusu dizelerde geçen nerede sorusu bir soru zamiridir. Peki biz bunun soru zamiri olduğunu nasıl anlayabiliriz? Bir soruya verilecek cevap isim ya da zamir ise o soru kesinlikle soru zamiridir. Bu soruya yanıt verelim. Nerede? Diyelim ki şurada. Şimdi soruya verdiğimiz yanıt gördüğünüz gibi bir işaret zamiri oldu. Dolayısıyla buradaki soru kesinlikle soru zamiridir. Bu soru zamirinin sonunda ismin kalma hali, yani bulunma hali, yani D hali var. Dolayısıyla buradaki açıklama da doğrudur. İyelik zamirleri kullanılmıştır. Arkadaşlar neyin, kimin gibi soruları sorup yanıt alabildiğimiz her sözcükte kesinlikle iyelik zamiri vardır. İyelik zamiri ile iyelik eki aynı şeydir. Örnek verelim. Benim istediğim, istediğim kimin? Benim. Gördüğünüz gibi istediğim sözcüğündeki im eki benim anlamını verdiği için iyelik zamiridir. Gördüklerim kimin? Benim. Burada da iyelik zamiri var. Dolayısıyla bu dizelerde birden çok iyelik zamiri var. Bu seçeneği de geçtik. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar.